Şiddet. Özellikle kadınlara uygulanan şiddet fiziksel ve psikolojik anlamda bu toplumun kanayan yarası. Gün geçmiyor ki yeni bir şiddet olayıyla daha karşılaşmayalım. Bunlardan kimisi ölümle sonuçlanıyor, kimisi aile içerisinde kalıyor, kimisi adliye koridorlarında konuşuluyor, bazıları ise hiç duyulmuyor. Şiddet olaylarının artışıyla birlikte bu durum aynı zamanda örgütsel bir boyut da kazanmış oldu. Bu örgütlerin başında da İnseller Örgütü geliyor. İnseller Örgütü aynı şekilde Ayşenur ve İkbal'in öldürülmesine ilişkin bazı detayları da içerisinde barındırıyor. Biz de Açığa Çıksın'ın ilk bölümünde İnseller Örgütü kimdir? Faaliyetleri nedir? Kadınlar bu şiddet ortamından nasıl korunabilir? Bunlara bir bakacağız.
Kadına yönelik şiddet olayları gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Kayıtlara geçen verilere göre sadece Ekim ayında ülke genelinde 48 kadın cinayeti işlendi. Bu, 2010 yılından bu yana bir ay içerisinde gerçekleşen kadın cinayetlerindeki en yüksek sayı. Yıllar içindeki sayılara daha yakından bakınca durumun ciddiyeti gözler önüne seriliyor. Her yıl 400'ün üzerinde kadın cinayeti işleniyor. Geçen yıl 415 kişi kadına yönelik şiddet nedeniyle hayatını kaybetti. 2022'de 409, 2021'de 433 kadın öldürüldü. 2024 yılının ilk 9 ayındaki ölüm sayısı ise 292. Tablo endişe verici.
Güvenli sokakta yürüyemiyoruz. Çünkü her an görüyoruz günümüzde sürekli bir şiddet var, bir savaş var, bir kavga var. Yani ister istemez biz de geçerken hani başka birilerine bile saldırı oluyorsa biz de oradan giderken ister istemez mağdur olanlardan olabiliyoruz. Hiç yoktan canımızdan da olabiliyoruz. Hani bazen geçerken ne kadar da karışmak istemesek de orada olan bir bayansa eğer biz de kendi bayansal içgüdümüzle hareket edip gidip ister istemez müdahalede bulunmak istiyoruz. Çünkü çok şükür erkekler öyle bir müdahalede bulunmak istemiyorlar artık. Yine biz birbirimizi korumakla mükellef oluyoruz. Yani ne diyeyim ki?
Eskisi kadar rahat bir ortam ya da rahat bir güvence altı verilmiyor bana ve bunu ben hiçbir yerde hissetmiyorum. Hani bir tek evimde oluyorum, evimde yan komşumdan bile korkur hale geldim.
Hani şu işten çıktığımız zaman başımıza ne gelir bilmiyoruz. Korkarak yaşıyoruz maalesef.
Ekim ayında aynı gün aynı kişi tarafından öldürülen iki genç kadının haberi herkesi dehşete düşürdü. İkbal Uzuner Fatih'te Sur dibinde ve Ayşenur Halil ise evinde katledildi.
Her iki kadının da korkuları vardı. Sorunun konuşarak çözüleceğine inanmışlardı. Belki de o yüzden katilleri Semih Çelik ile son kez görüştüler. O son görüşme onların hayatlarını da sonlandırdı. Katilin de kendi hayatına son verdiği bu olay medyaya yansıdığında kamuoyu kadına yönelik şiddet sarmalını ve kadın cinayetlerini yeniden konuşmaya başladı. Tepkiler çığ gibi büyüdü.
Bu trajik olayı duyduğunuzda ilk olarak ne hissettiniz?
Ya, tabii ki üzüldüm. Yani herkes çok üzüldü ama bir yandan da öfkelendim. Çünkü maalesef kadın cinayetleri hani ardı kesilmiyor. Bunun için gerekli uygulamalar yapılmıyor ve bu konuda gerçekten öfkeli hissettiğim bir durumdaydım yani.
Şöyle, bugün Ayşenur ve İkbal eylemlerine aslında kadınların çokça tepkili olduğunu ve gerçekten kadınların bir talep örgütlediğini gördük. Dolayısıyla bu kadın cinayetlerine karşı kadınların öfkesini dile getirebildiği bir simge olarak yani bunu ifade ediyor bana.
Kendi yaşımdaki arkadaşlarımın ve kız kardeşimin yanındaydım. Açıkçası korku hissettim.
Katil Semih Çelik'in işlediği bu cinayetler önceden düşünülmüş saplantılı ve karanlık planlar da içeriyordu. Evinde yapılan aramalarda bulunan kendi çizmiş olduğu resimler ve bu resimlerde kullandığı işaret ve semboller bu karanlık düşüncelerin göstergesi gibiydi. Bu sembollerin en çarpıcı olanı ise Lucifer mührüydü. İkbal Uzuner'in öldürülüş şekli ve bu sembolle benzerliği cinayete ilişkin dikkat çekici unsurlardan biriydi. İkbal ve Ayşenur cinayetleri sonrasında sosyal ağlardaki bazı yazışmalar şiddet yanlısı bazı yapı ve örgütleri de yeniden gündeme getirdi. İnseller Örgütü de bunlardan biri.
Son 10 yılda işlenen kadın cinayetleriyle birlikte İnseller denen örgüt de konuşulmaya başladı. Öyle ki bu örgüt İkbal ve Ayşenur'un katili Semih Çelik'e destek mesajları da yayınladı. Kim bu örgüt? Gelin biraz da ona bakalım.
İnseller Örgütü'nün geçmişi 1990 yıllarının sonlarına kadar gidiyor. 1997 yılında kişilerin tanışmasını ve evlenebilmesini kolaylaştırmak amacıyla istemsiz bekarlık anlamına gelen İnseller isimli bir topluluk kuruldu. Ancak bu topluluk bir süre sonra kuruluş amacından saptı. Bu öyle bir sapmaydı ki İnseller Örgütü kadına karşı nefreti normalleştiren ve tümüyle erkeği yücelten bir yapı haline geldi. Söz konusu nefret sadece söylemlerden ibaret de değildi. Nefreti körükleyen, şiddeti kışkırtan bir içeriğe sahipti. Bu nefret söylemi şiddet kışkırtıcılığı ölümlere ve yaralanmalara neden olmaya başladı. İnseller Örgütü'nün kendi aralarındaki konuşmalardan etkilenerek gerçekleştirilen şiddet olaylarının başlangıcı 2014 yılına uzanıyor. O tarihte Elliot Rodger adında bir kişi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Kaliforniya Üniversitesi'nde ikisi kadın 6 genci öldürmüş, daha sonra da intihar etmişti. Ölmeden önce bıraktığı mesajda kadınlarla olan kötü ilişkilerinden bahsetmiş, açıkça kadına şiddeti destekler biçimde konuşmuştu. İnseller işte bu katili kendilerine idol olarak belirledi. Daha sonraki zaman diliminde örgütün kadına olan şiddet eğilimleri daha da artmaya başladı. Bu yönde paylaşımlar çoğaldı.
İnseller faaliyetlerini sosyal ağlar üzerinden yürütüyor. Bunların başında da Discord geliyor. Konunun bu noktasında çocukların ve gençlerin sosyal medya mecralarını kullanış biçimleri önem taşıyor. Sosyal medyayı bilinçli kullanma konusu sadece çocuklara ve gençlerin sorumluluğuna bırakılamayacak kadar önemli. Bu konuda ailelere de sorumluluk düşüyor.
Sosyal medya mahremiyet konusunda çocuklarımızın güvenliğini büyük oranda tehdit ediyor. Bu yalnızca çocuklarımız için geçerli olan bir tehlike değil, toplumdaki bütün bireyler için önem arz eden bir konu. Çünkü gözetim olgusu bizim hayatımızın en temel noktalarından bir tanesi. Hepimiz her an gözetleniyoruz. Hepimiz farklı platformlarda gerçekleştirdiğimiz faaliyetler üzerinden bilgi paylaşımı gerçekleştiriyoruz. Şimdi çocuklarımız da daha toplumun geri kalanına, daha eğitimli bireylere göre biraz daha saf ve daha tehlikelere açık canlılar, daha işte tehlikeye açık bireyler oldukları için onların bilinçlendirmesi gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Gerekli medya okuryazarlığı ve dijital medya okuryazarlığı konularını kendilerine bilinçlendirerek bu öğretiyi, bu yetiyi kendilerine kazandırarak yapacağız. Bu da nasıl mümkün? İşte medyadaki içeriklerin örtük anlamlarını ya da karşılaştıkları mesajların doğru bir şekilde nasıl anlamlandırılabileceğini onlara öğretmemiz gerekiyor. Bu tabii ki de ailede başlayan bir süreç. Yalnızca ailede değil, daha sonra işte hem gerek ilk öğretimde, yüksek öğretimde her türlü okutulan ve devlet tarafından da farklı eğitim programlarıyla desteklenen bir konu. Bu neden önemli sevgili arkadaşlar? Çünkü veri güvenliğini sağlamamız gerekiyor. Bizim hem karşılaştığımız medya içeriklerini doğru bir şekilde anlamlandırmamız hem de paylaştığımız bilgileri, paylaştığımız içerikleri doğru bir biçimde sınırlandırabiliyor olmamız gerekiyor. Bunun için hem paylaştığımız bilgileri bilmeliyiz ve medya okuryazarlığı yetisi dahilinde paylaştığımız bilgileri sınırlamalıyız. Aynı zamanda da geride bıraktığımız dijital ayak izlerimizin de farkında olmalı ve bunların bizim için aleyhimize kullanılabileceğinin bilincinde olmalıyız. Dolayısıyla yaptığımız paylaşımların, paylaştığımız bilgilerin içeriğini sınırlamak her şeyden önemli bizler için. Neden? Çünkü mahremiyetimizi korumamız gerekiyor. Birçok bilgi paylaşıyoruz. Paylaştığımız bilgiler daha sonradan bizlerin ve gençlerimizin, herkesin zarar görmesinin önünü açıyor. Dolandırıcılık faaliyetlerinin ya da işte siber zorbalık faaliyetlerinin, dijital şiddet içerikli faaliyetlerin başımıza gelmesinin önünü açıyor. Aynı şey tabii ki de bütün çocuklarımız için de geçerli. Çocuklarımızın sosyal medya kullanımını tabii ki de bir noktada mantık çerçevesinde sınırlamamız gerekiyor. Tamamen hayatımızdan çıkarmak mümkün değil. Ancak içeriğin ne kadar tüketildiği, ne tür içeriklerin tüketildiği ve bu içeriklerle nasıl bir etkileşim sağlandığı önemli. Aynı şekilde sosyal medyayı kullanan genç arkadaşlarımızın, genç bireylerin de bu medya türlerinde ne gibi içerikleri paylaştıkları büyük önem arz ediyor. Çünkü zorbalık, özellikle de akran zorbalığı, gençlerimizin birbirlerine karşı uyguladıkları şiddet içerikli davranışlar Buhranla sonuçlanabiliyor. Bunun için dijital medya okuryazarlığının bilincinde olmalıyız ve dijital medya okuryazarlığının gerektirdiği davranışları sergilemeliyiz diye düşünüyorum.
Bir kadına uygulanan en sert şiddet ona sımsıkı sarılmak olmalıydı demiş Orhan Pamuk. Sorun büyük. Bu sorun sadece kadınların sorunu değil, bütün toplumun sorunu. Orhan Pamuk'un dediğince kadın dayanışması konusunda hepimiz kenetlenmeli ve birlik içerisinde olmalıyız. Bu dayanışma sadece sözde kalmamalı, bunu davranışlarımıza da yansıtmalıyız.
Durdurulamayan kadına yönelik şiddet eylemleri başta kadınlar olmak üzere toplumun her kesimini tedirgin ediyor. Bu tedirginlik ve güvensizlik hissi özellikle kadınları kişisel önlemler almaya yöneltiyor. Biber gazı edinmek kadınların başvurduğu önlemlerden biri. Ekim ayında biber gazı satışı önceki aylara göre 40 kat artış gösterdi. Kadınlar bir başka önlem olarak da elektroşok cihazı ediniyor. Ekim ayından sonra elektroşok cihazı satışlarında da artış görüldü.
Yani geç vakitlerde dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Olabildiğince böyle çok fazla kalabalık ortamlarda bulunmaya çalışıyorum. Tek başıma dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Tek başıma herhangi bir ortamda bulunmamaya çalışıyorum.
Yani genellikle gece geç saatlerde dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Kendimi daha çok güvende hissedeceğim yerlerden geçmeye çalışıyorum. Işıklı sokaklardan geçmeye çalışıyorum. Hiçbir şekilde kendimi güvende hissetmiyorum çünkü.
Ben ne kadar kendime önlem alsam da yahut diğer insanlar da önlem alsa bu yeterli kalmaz. Çünkü en nihayetinde tamam ben kendimi savunuyorum. Ancak kendimi savunmak için karşımdaki insana zarar vermem gerekiyor. Bu yine bana zarar.
Kadına yönelik şiddetle mücadele sadece kadınlara bırakılmayacak kadar önemli ve toplumsal bir sorun. Kadına yönelik şiddet olaylarını azaltmak ve önlemek sadece kolluk kuvvetlerinin alacağı önlemlerle çözülemez. Bu konuda toplumsal duyarlılığı artırmak, eğitimi toplumun her kesimine yaymak ve özellikle küçük yaşlardan itibaren bu eğitime başlamak önemli. Bu noktada yetkili yetkisiz herkese görev ve sorumluluk düşüyor.
6284 de bilinçli bir şekilde uygulanmadığı için kadınlar öldürülmeye devam ediyor ve aslında bu kadar yüksek kadın cinayetleri verilerine ulaşmamız bir tesadüf değil.
Kadınlara yönelik gösterilen şiddet ortamı nasıl oluşuyor? Bu durumun sebepleri ne ve nasıl ortadan kaldırılabilir?
6284'ün hedefe konması tartışmalarının başlamasının bile ardından tedbir kararlarının daha kısa süreli verilmesi, bazen verilmemesi, kadınların şiddete dönük şikayetlerinin daha fazla soruşturulmaması, daha fazla şey yapılması.
Kadınların karakollardan evlerine gönderilmeleri gibi örneklerle karşılaşmaya başladık. Aslında var olan kanunun da uygulanmasına dönük çeşitli engellerin olduğunu gördük. Kadın erkek arasındaki cinsiyet eşitsizliği ortadan kaldırılmadan, eşitsizliğin tamamı ortadan kalkmadan ve o eşitsizliği üreten sistemin kendisi ortadan kalkmadan şiddetin tamamen biteceğini söylemek mümkün değil. Ama sonuçta şu söylenebilir bence, eşitsizliği derinleştiren değil, eşitsizliği önlemeye dönük politikaların kendisi aslında şiddeti önlemeye dönük politikaları oluşturmak anlamına geliyor. Böyle özetleyebilirim.
Çaresiz değiliz, umutsuz da olmamak gerekiyor. Kadına yönelik şiddetle ulusal ve uluslararası ölçekte yürütülecek mücadele ve dayanışma, sorunun aşılmasında yapılması gereken ilk işlerden biri. Bu noktada yasalar kadar uluslararası sözleşmeler de önemli. İstanbul Sözleşmesi'nin her kadın cinayeti sonrası tekrar gündeme gelmesi de bu yüzden.
İstanbul Sözleşmesi birinci olarak aslında baktığımızda bütünlüklü olma yönüyle çok önemli bir sözleşmedir. Yani aslında şöyle ki birincisi sorunun, yani aslında kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin sorununun sebebinin, yani neyden kaynaklı olduğunu, yani toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklı olduğunu ortaya koyar. Buna dair toplum içerisindeki tüm diyelim ki o şiddeti arttıracak mekanizmaları ortadan kaldırmayı önerir. Devletlere sorumluluk yükler. Bütünlüklüdür. Yani A'dan Z'ye her şey düşünülmüştür. Hiç kimseyi geride bırakmaz, hiç kimseyi arkada bırakmaz. Baktığımızda ya da ona denetleyici bir mekanizma kurar. Onun denetlenmesi gerektiğini söyler. İç hukukun buna göre düzenlenmesi gerektiğini anlatır. Bu açıdan aslında yani sebebi ve çözüm önerilerini çok bütünlüklü bir şekilde anlatıyor oluşu çok önemli bir sözleşme.
Kamuoyunda yükselen sese değer vermek, şiddete karşı mücadele ve dayanışma ruhunu güçlendirmek, sorunun aşılmasında toplumsal desteği sağlamak açısından da önem taşıyor. O yüzden bir kez daha düşünmek gerekiyor. Hem de yeni şiddet olayları olmadan, yeni cinayetler işlenmeden.
Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklerde yükselmeye layıksın demişti Mustafa Kemal Atatürk. Daha o zamanlardan bizlere vermiş olduğu bu mesaj ne kadar da değerli. Biz de programımızın bu bölümünde Atatürk'ün izinden giderek onun vermiş olduğu mesaj doğrultusunda kadın dayanışmasını sizler için yansıtmaya çalıştık. Aynı şekilde kadınlar için tehdit unsuru olabilecek İnseller Örgütü'ne de değindik. Programımızın bir sonraki bölümünde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.